Erzurum'u çok iyi biliyorum. Üniversite öğrencisiyken mutlaka Erzurum'dan geçerdim ve bir gece Erzurum'da kalırdım. Erzurum o dönem çok önemliydi. Doğu'nun Paris'i olarak adlandırılırdı. Taş mağazalar bütün doğuda, güneydoğuda herkesin kulaklarında yer etmişti. Ama Erzurum kan kaybetti. Erzurum göç verdi. Erzurum nüfusu azaldı. Erzurum milletvekili sayısı azaldı. Ama Erzurum hala A K P'ye desteğini azaltmadı. Şimdi Erzurumlulara sesleniyorum. Eğer siyasette siyasetçinin cebi dolar, siyasetçi zengin olursa halk fakir olur. Eğer halkın zenginleşmesini istiyorsanız, halktan yana politika istiyorsanız, daha güçlü bir Türkiye, daha görkemli bir Türkiye istiyorsanız hep beraber halktan yana tavır takınacağız, halkın iktidarını savunacağız. Pencereden bakıyorum, Erzurum'un üstünde büyük bir siyah bulut. Dediler ki bu kömür kirliliği. Doğalgaz var değil mi burada? O zaman soracağız bu kömür kirliliği nedir diye. Erzurum'un suyu içilebiliyor mu? Kaç yıldır yönetiyorlar? Erzurum'u kirlilikten arındıramadılar. Erzurum'a içecek su getiremediler. Onun için söylüyoruz. Bir kez Cumhuriyet Halk Partisi'ni deneyin. Bir kez. Göreceksiniz farkı. Göreceksiniz halktan yana politikayı. Erzurum'da işsizlik var mı? İşsizlik var mı? Peki onların çocukları işsiz mi? Ben eminim herhalde her Erzurumlu'nun evinde bir köşede ufak da olsa bir para var. Ne kadar? otuz milyon avro kadar vardır herhalde. Erzurum zengin yer. Yok mu o kadar para? Yok mu? Yok mu? Ben size baş çalanı göndereyim de millet nasıl soyulurmuş size bir öğrensin bakalım. Erzurum'da oyumuzun düşük olduğunu biliyorum. Çünkü ben siyasete atılırken halka söz verdim. Hiçbir zaman halka yalan söylemeyeceğim. Oyumuzun az olduğunu biliyorum. Ama kabahat Erzurumlu'da değil. Kabahat bizde. Biz gelmedik Erzurum'a. Erzurumlu'nun derdini dinlemedik. Kahvesinde oturmadık. Vatandaşın derdini dinlemedik.
Ankara'da oturduk. Niye bize oy vermiyorsun diye de sorduk. Olmaz. Olmaz. Şimdi ben bana oy versin vermesin, her vatandaşı başımın üstünde kabul ediyorum. Bana göre yandaş yok, vatandaş var. Vatandaş başımın üstüne. Hangi parti oy verirse versin. Türkiye'yi kirlilikten arındıracağız. Türkiye'ye temiz siyaseti getireceğiz. Benim sözüm var. Ayın otuzunda sandığa gideceğiz. Kul hakkı yiyenlerden hesap soracağız. Harama ortak olmayacağız. Helale ortak olacağız. Oyumuzu altı oka Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğiz.